Yüz binlerce soru, çözüm videoları, seviye takibi. Hepsi ve daha fazlası tek bir uygulamada. Eğitim sektörüne yeni bir soluk kazandıran Murat Balcı ile yapmış olduğumuz röportajımız sizlerle. Sevgili izleyiciler, sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu durağımızda eğitim konusunu ele alacağız. Yanımda konuğum Murat Balcı var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şevval Hanım. Ben Murat Balcı. TOS şirketlerinin kurucusuyum. Bizim şirketimiz eğitim alanında faaliyet gösteren bir şirket. Eğitim teknolojilerine odaklandık. Pakodemy diye bir markamız var. bir milyondan fazla üyesi olan, özellikle sınavlara hazırlanan gençlerin kullandığı bir uygulama. E, Ayrıca TÜBİTAK'la beraber e, teknokentlerde sürdürdüğümüz teknoloji geliştirme faaliyetleri var. Tamamen eğitim odaklı. Ayrıca da Kağıthane'de Açık Koleji bize ait. E, Orada da e, bu teknoloji alanındaki tecrübelerimizi e, fiziki olarak eğitim sektöründe de uygulama şansı bulduk.
Alanınıza ilişkin birçok soruyu size yönelteceğim ama öncelikle sizi tanımak istiyorum. Sizin bu sektöre giriş hikayeniz nedir? Serüven nasıl başladı?
Ben aslında ODTÜ Elektronik ve Matematik mezunuyum iki bin sekiz yılında. Daha sonra yurt dışında da master yaptım Fransa'da. Sonra bir Amerikan şirketinde danışmanlık yaptım uzun süre. Bu danışmanlıktan sonra kendi girişimimi kurdum. iki bin on sekiz yılıydı sanıyorum. İlk girişimimiz Pakodemy oldu. Biz burada aslında neden eğitim sektörüyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz? Çünkü Türkiye'nin eğitim alanında ciddi sorunları var. Özellikle sınava bağlı bir eğitim sistemi var. Bunun ciddi sorunları var. Biz burada ne çözümler getirebiliriz? Onun peşinde koştuk. Biraz dünyayı inceledik. Sonra Türkiye'nin özelinde Türkiye'nin sistemini iyice anladık ve bunun sıkıntılarına teknolojik açıdan çözümler bulmaya çalıştık. Ve bu da öğrenciler ve veliler tarafından beğenildi ve biz bu alanda ilerlemeye devam ettik. Şu anda biz Türkiye'nin en büyük hibrit eğitim platformuyuz. Yani hem fiziksel olarak eğitimin içerisindeyiz, hem dijital olarak eğitimin içerisindeyiz. Hem de sınavlara hazırlık konusunda ciddi bir marka haline gelmiş durumdayız.
Sizin de az önce dediğiniz gibi artık pandemiyle birlikte birçok alışkanlığımız değişti ve hibrit eğitim artık hayatımıza girdi. Peki sizin e, okulunuzda, kurumunuzda uzaktan eğitim nasıl yürütülüyor?
Hibrit eğitim daha önceden de bizim ele aldığımız bir konuydu ama pandemiyle beraber çok hızlandı çünkü mecburen bu alanda bir şeyler yapılması gerekti. Artık Teknolojinin de getirdiği imkanlarla birlikte eğitimin yüzde yüz okulda olması şart değil. Ee, örnek vermek gerekirse öğrenci bir derse girdiği zaman aslında e, sadece öğrenme değil biraz da uygulama yapmalı. Mesela ne demek istiyoruz? Ee, öğrenme kısmı mesela ders kırk dakika, öğrenme kısmı dersin otuz beş dakikasını alacak. Çünkü bir bilginin aktarılması lazım. Bunu dersten önce öğrenci çeşitli dijital kanallardan yapabilir. Ve derse o konuya ait bilgileri kısmen öğrenmiş olarak gelebilir. Ders sırasında öğretmen eşliğinde ve arkadaşları eşliğinde daha derinlemesine öğrenme yapabilir. Aslında dijital eğitim e, okuldaki e, verilen eğitimin uzaktan da verilmesi anlamına da gelmiyor. Bir yandan da e, dersteki o kıymetli zamandan önce dijital imkanlardan yararlanarak öncesinde ve sonrasında öğrencilerin kendi e, çalışmalarını yapabilmeleri anlamına da geliyor. Pandeminin getirdiği e, durumsa e, öğrencilerin sınıfta bir araya gelememe durumu oldu. Biz bunu kolejimizde özellikle tamamen internet altyapısını yenileyerek, hızlı interneti getirerek, işte uydu internet, metro internet gibi teknolojileri okula getirerek, her okula bir kamera, bir akıllı tahta sistemi kurarak, bir mikrofon vesaire kurarak yapıyoruz. Biz bu sene şunu da yaptık. Sınıf kapalı olsa da ders okuldaki imkanlarla veriliyor. Bu daha verimli oluyor. Çünkü büyük bir öğretmen evden de online ders verebilir ama evde bir tabletten dersi vermektense okuldaki büyük akıllı tahtaya yazarak, daha kaliteli bir kamerayı kullanarak, daha kaliteli bir mikrofonu kullanarak yapabiliyor. Biz dual ders dediğimiz yöntemi de yaptık. Mesela iki kişi derse gelemiyorsa işte on beş kişi okula geliyor, iki kişi evden. Yine aynı şekilde evdeki öğrenciyle okuldaki öğrenci aynı anda aynı dersi yapabiliyor. Bu bizim için büyük bir avantaj oldu. Bu sene de yine e, toplu kapanmalar olmasa da dönem dönem e, Covid olan öğrencilerin gelememesi, bazı sınıfların kapanması gibi durumlar oldu. Biz orada e, büyük e, kolaylık yaşadık bu yaptığımız e, yatırımlar sayesinde ve verimli e, bir sezon geçirdik. Aksaklık olmadan bir sezon geçirdik.
Teraziyi dengede tutmak tabii önemli ama çocuklar da sadece ders çalışmak için, soru çözmek için dünyaya gelmiş varlıklar değil. Onların da bir sosyal hayatları var. Siz burada çocuklara hangi olanakları sağlıyorsunuz? Sosyal aktivitelerinizden izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
Bu çok önemli bir konu. E, çoğu veli e, özellikle lise kademesine geldiği zaman e, karşısında ciddi bir sınav olduğu için Biz işte akademik başarıya çok önem veriyoruz diyorlar. Ama akademik başarı sadece ders çalışarak gelen bir şey değil. Biz araştırmalarımızda da bunu gördük. Öğrenciye o konunun sevdirilmesi lazım. Okul ortamının, öğrenme ortamının sevdirilmesi lazım. Bu da ta kreş dönemine, anaokul dönemine kadar inen bir şey. Özellikle biz anaokulda ve ilkokulda aktivitelerle çocuklara öğretme yapıyoruz. Mesela e, bu o kadar artık e, sevdirme yönünde evriliyor ki mesela öğle yemeğinden önce çocuklar daha çok yemek düşündüğü için e, matematik dersi yemek içerikli konularla anlatılıyor. Yani e, akşam üzeri çocuk eve gitmek istediği zaman aileyle ilgili konularla matematik anlatılıyor. Artık pedagojik olarak e, eğlendirmeden anlatmak çok zor. Sosyal e, aktiviteler olarak da okulumuzun kulübü var. Müzik kulübü, e, jimnastik kulübü gibi. Biz özellikle cumartesi günleri e, velilere ekonomik olarak da destek olmak için ücretsiz kulüpler yapıyoruz. Örneğin Anadolu Ateşi'nden dans hocamız geliyor. Tiyatro hocalarımız gelip drama dersleri veriyor. Müzik hocaları e, müziğe ilgisi olan çocuklara keman, gitar, piyano gibi dersler veriyor. Robotik kulübümüz var. E, robotik kulüpte çocuklar basit devrelerle hem kodlamayı öğreniyor hem teknolojiye ısınmaya başlıyorlar. E, sizin de dediğiniz gibi yani bu terazinin iki tarafı bir tarafıyla e, gitmiyor ve e, sadece bir tarafını eğilerek de öğrenciler başarılı da olamıyor. E, bu işin özü öğrenmeyi sevdirmek, okul ortamını sevdirmek. Aynı zamanda akademik olarak da e, kendi istekleriyle çalışmayı, araştırarak öğrenmeyi öğretmek aslında bizim buradaki düsturumuz.
Okul öğrenci iletişimi kadar okul aile iletişimi de çok önemli. Siz bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Burada e, emin olduğumuz bir şey var. E, okul veli, okul aile iletişimi e, bir teknolojik altyapı kullanmadan çok sağlıklı ilerlemiyor. Bir kere e, konuşan veliyle iletişime giren kişi rehberlik öğretmeni olabilir, idareci olabilir, sınıf öğretmeni olabilir, branş öğretmeni olabilir. E, birçok muhatabı var velimizin. E, konuşurken öğrenciyle ilgili bir bilgiye hakim olması lazım konuşan kişinin. Mesela öğretmen matematik e, öğretmenini aradığı zaman e, konuşan öğretmenin genel bir öğrenciyle ilgili bilgiye sahip olması lazım ki e, mesela e, Türkçesi çok kötü olan, matematiği çok iyi olan bir öğrenciye matematik hoca sürekli kendi açısından matematik matematik demesin. Böyle bir e, datanın diyelim e, önünde olması lazım. Bu da belli teknolojilerle, belli uygulamalarla oluyor. Bu altyapıyı okulumuza getirdik. E, periyodik, veli bizi aramasa da biz veliye ulaşıyoruz periyodik. Yani e, mesajla ulaşıyoruz, e, Bildirimlerle ulaşıyoruz, direkt arama, aramalarla ulaşıyoruz. Toplu halde e, veli toplantılarıyla ulaşıyoruz. E, törenlerde ulaşıyoruz. İşte yirmi dokuz Ekim, yirmi üç Nisan gibi törenlerde de ulaşıyoruz. İlişki çok önemli çünkü e, şöyle bir şey yok artık. Yani ben okula gönderiyorum, okulda okulun bu işi halletmesi lazım. Hayır, e, evde de bazı yapılması gereken şeyler var. Yani e, öğrenciyi biz burada görüyoruz, eğitiyoruz ama evde nasıl davrandığını bilmiyoruz. Ona evde nasıl davranıldığını da bilmiyoruz. Bunu öğrenmemiz lazım. Bunun için iletişim e, olmazsa olmaz e, eğitimin e, tarafı. E, burada da e, pedagoglarımızla, psikologlarımızla e, velileri de e, yönlendirmeye çalışıyoruz.
Küresel bir dünyada yaşıyoruz. Artık yabancı dil oldukça önemli. Ee, bir öğrenci buraya gelip mezun olduktan sonra yabancı dili seviyesi hangi durumda olacak?
Evet, yabancı dil, e, biz bir veli toplantısında konuşmuştuk velilerle. E, diyoruz ki bizim okulumuzdan mezun olan bir çocuk en azından çok iyi İngilizce konuşmalı. Birinci dilimiz tabii ki İngilizce. İngilizce öğretmeye artık dünyada geçerli olan dil İngilizce. Çocuklara da şunun e, şu bilinçte olmalarını aşılıyoruz. Yani ben Türkiye'de yaşıyorum, şeyle götürürüm ya da benim branşımı ben Türkiye'de yapacağım zaten, İngilizceye ne ihtiyacım var gibi düşüncelere kapılmamalılar. Artık e, bilgi çok fazla ortada ve kullanıma açık ama İngilizce öğretiliyor. Yani İngilizce konuşulan işte beş on ülke varsa orada İngilizce öğretiliyor. E, İngilizce konuşmayan ülkeler de İngilizceyi çevirip koyuyorlar. Dolayısıyla İngilizce bilmeyen e, bir öğrencinin üniversite yaşamında daha sonrasında başarılı olması çok zor. Çünkü e, global bilgiye, yeni bilgiye erişimi olmayacak. Biz okulda bunu e, ikiye ayırarak çözmeye karar verdik. E, Yerli hocalar ve yabancı hocalar, yani native dediğimiz hocalar. E, native hocalara özellikle çok önem verdik bu sene. E, okulumuzda her kademede e, native hoca derslere giriyor. Yani bu sınav grupları da on iki ve sekiz de buna dahil. Anaokuluna kadar native hoca, yani yabancı hocayla konuşturuyoruz. Çünkü öğrencinin önceliği önce konuşabilmesi. Bizde böyle İngilizce eğitiminde şey vardır, biraz gramer ağırlıklıdır. Evet. İster istemez işte yanlış kurduğun cümleyi, çekimi yanlış yaptığın gibi. Ee, biz ondan önce diyoruz ki konuşsunlar. Ee, konuşmanın da en iyi yolu yabancı biriyle, yani Türkçe bilmeyen biriyle e, mecburi iletişim kurmak ve gerçekten günlük konuşma dilini alabilmek. E, bunun için e, Bizim yabancı hocalar çok önemli eğitimimizde. Ayrıca bir de e, belki başta söylediğimiz konuya benzer e, eğlenceli ve öğretici içerikleri bulabilmek. Yani ana sınıfında İngilizce öğretmek çok farklı, e, lisede İngilizce öğretmek çok farklı. Anaokulunda çok doğal olmalı, ilkokulda çok doğal olmalı. Yani öğrenci normal günlük bir hayatını yaşıyor gibi, oyun oynuyor gibi hissetmeli. Bunun da, bunun da bir e, yolu kaynaklardan geçiyor, doğru kaynaklar bulmak. Yani National Geographic gibi, Cambridge gibi e, doğru kaynakları okula getirip e, bunlarla eğlenceli bir şekilde hem yabancı öğretmenler hem doğru kaynaklarla iyi bir İngilizce eğitim verdiğimizi düşünüyorum.
Doğru kaynak konusuna değinmişken hemen sormak istiyorum. Sizin sınav için geliştirmiş olduğunuz bir uygulama var. Bundan izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
Evet. Biz sınav için geliştirdiğimiz uygulamaları aynı zamanda e, bu sene okullara da uyguladık. E, Okul üç yüz altmış diye bir program geliştirdik. E, bu programda e, öğretmenlerin de ders anlatırken ihtiyaçlarını kapsadık. Aslında biraz daha genel bak bakılması gerekirse e, sınavlara hazırlanan öğrenciler bol bol soru çözüyorlar. Yani beş bin tane, on bin tane, on beş bin tane soru çözüyorlar. E, otuz ila kırk arasında kitap alıyorlar. İşte zaten biliyorsunuz T Y T'de on ders var, üzerine sayısal sözel eşit ağırlıkta beşer tane ders var desek zaten on beş farklı ders var. E, dolayısıyla öğrenciler otuz kırk kitap almak durumundalar. E, ama e, çok yayın var etrafta. Ee, öğrenci matematiğe çalıştığında aslında farklı yayınlar görmesi çok önemli. Bu farklı öğretmenlerin farklı soru tiplerinde görülmesi anlamına geliyor. Ee, bunun için de biz e, Pakodemy ile beraber öğrencilere sınırsız kaynak sunuyoruz. E, bu sınırsız kaynağı okulda da öğretmenlere sunuyoruz. Öğretmenlerin de okulda derse girerken mesela e, soru çöz, çözmek istiyor. Akıllı tahtası var. E, bu akıllı tahtada sorular yüzlerce kaynaktan geliyor. Bunu Pakodemy altyapısı sayesinde yapıyoruz. Bunu okullarda uyguluyoruz artık. Bunu uygulayan sadece bizim okullarımız değil, başka okullar da var. Bu çok ciddi, çok efektif bir hizmet olarak öğretmenlerin de çok hoşuna gitti. Öğrenciler zaten kullanıyordu. Şu anda bir milyon yüz bin kadar öğrenci Pakodemy'yi kullanıyor. Şimdi de öğretmenler de kullanıyor. Bu şekilde verimli bir sınavlara hazırlık süreci yaptığımızı düşünüyorum.
Hemen şunu sormak istiyorum. Diyelim ki iki tane öğrenci var. İkisi de aynı anda uygulamaya üye oldular. Ee, sorular neye göre belirleniyor?
Şimdi burada öğrenci çalışmaya başladığı zaman e, uygulama bir şekilde bu teknolojinin nimetleri ile beraber belki yapay zeka da denebilir. E, öğrencinin seviyesine göre soru üretiliyor. Öğrenci mesela matematikte bir konuya başladı. İlk defa daha soru çözecek. Yeni konu anlatılmış. E, kolay sorular geliyor. Öğrenci onları yaptıkça zorlaşıyor, yaptıkça zorlaşıyor. Böylece e, öğrenci motivasyonunu kaybetmiyor. Kitapta ne var? E, kitapta soru dizilimi standart olduğu için e, Eğer o kitap biraz zor sorularla başlamışsa yeni olan öğrenci sıkılıyor. Yani biraz aslında havlu atıyor. Çok şey bir öğrenci ise, çalışkan bir öğrenci ise bu da diyor ki ya bu sorular çok kolay, ben bu kitapla vakit kaybediyorum. Onu engellemek için öyle bir yöntemle sorular çalıştıkça zorlaşan şekilde geliyor. Bu da işte bizim yurt dışında gördüğümüz S A T ya da G M A T'ta gördüğümüz modellere benziyor. Onlar da öğrencinin seviyesini belirlerken hızlı belirleyebilmek için zorlaştırarak soruyorlar. Diyorlar ki bu zorlukta soru yaptığına göre demek ki bu kadar iyi biliyor. Hani illa yüz soru çözmesine gerek yok. on soruda da seviye belirlenebilir. Biz buradan bu sene TÜBİTAK'la şunu yapmaya çalışıyoruz. Minimumda soru çözdürerek öğrenci tanımak. Yani şimdi mesela örnek vermek gerekirse T Y T matematikte otuz tane konu var. Bu otuz konudan siz öğrenci tanımak isterseniz her birinden birer test bile verseniz yani altı yedi yüz tane soru çözdürmeniz lazım. on tane ders var. Öğrencisi tanıyana kadar zaten öğrenci belki o kadar soru çözmeyecek. Biz bunu TÜBİTAK'la beraber şimdi e, belli algoritmalarla çözmeye çalışıyoruz. Mesela e, öğrenciye bir tane türev sorusu veriyoruz. Türevi çözebiliyorsa zaten birçok konuyu halletmiştir deyip işte bir de olasılık veriyoruz. Olasılığı da hallettiyse gibi. Onu yapamazsa gidip ortalardan mesela üslü sayılardan bir soru veriyoruz gibi. Böyle minimum soruda öğrencinin aslında bir matematik durumunu, Türkçe durumunu öğrenip ona göre bir plan program yapıp aslında öğrenciyi daha hızlı sonuca götürmek istiyoruz.
Şimdi sorular kadar aslında çözümleri de çok önemli. Uygulama içerisinde çözümler bulunuyor mu?
Çözümler özellikle son üç yılın trend durumu. Artık kitapların da çözümleri var. Biz Pakademi'de çözümleri koyuyoruz. Bizde üç yüz elli bin sorunun çoğunluğu çözümlü, çözüm videolu. Öğrenci çözeme, çözemediği zaman özellikle çözümünü görmek istiyor. Bu zor bir durum öğrenci için. Artık çözüm videoları olmazsa olmaz sektörün. Artık insanlar çözüm videosu olmayan kitapları da çok tercih etmiyor. Biz de bunu ayak uydurduk. Soruların çoğunluğu çözümlü. O da zaten ilerlemesi açısından çok önemli bir nokta.
Öğrenci kitlenizi kimler oluşturuyor?
Şu anda sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve mezunlar oluşturuyor. Mezunların tabii yaş skalası şey çok karışık yani. Her yaştan mezun olabilir. Ağırlığımız on iki. En çok kullanıcımız on ikide. Sonra sekizde. dokuz, on, on birde kullanıyor. Bizim isteğimiz aslında şu. Pakademi bütün geçmişini öğrencinin tutuyor ve şöyle bir güzelliği var. Mesela Bir konu dokuzuncu sınıfta öğretiliyor ama dört sene sonra sınavda soruluyor. Aslında öğrenci o konuyu en çok dokuzuncu sınıfta o konuyu öğretmeni anlatırken, ödevlerini yaparken çalışmış oluyor. Ama dört sene sonra neydi bu konu, ben nerelerde takılıyordum, seviyem neydi, hangi soruları yanlış yaptım dediği zaman öyle bir elinde done yok. O kitap atılmış, bir yaprak test varmış, nerede kim bilir. Bizim burada hedefimiz öğrencinin bütün mesela lise hayatı boyunca kullanması. Hatta şu anda sekizde başlaması. Sınava girdikten sonra L G S'den Y K S tarafına geçmesi uygulamanın. Aynı üyelik içinde ikisini de kullanabiliyor. Sonra dokuzda çalışması, o çalışmalarını tutması. Sonra on ikide sınava geldiği zaman işte ben dokuzda işte temel kavramlarda ha bak şu soruları kaçırıyormuşum ya da seviyem çok iyiymiş diye görmesi. Aslında teknolojinin nimetlerini en sonuna kadar kullanabilmesi. Bizim hedefimiz aslında dört yıllık lise hayatı boyunca ve L G S'de de uygulamayı sürekli kullanması.
Kısaca uygulama eğitim hayatı boyunca öğrenciye rehberlik ediyor diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet. İyi rehberlik e, yapan bir e, yeri bulmak zor. İki ayağı var. Rehberlik yapan kurum iyi bir rehberlik yeri mi? Bir de siz ne kadar tanıyor? Genelde basma kalıp e, öneriler oluyor. İşte sen günde şu kadar saat çalış. E, en çok soru matematikten geliyor. Sen matematiğe önem ver. İşte ne istiyorsun? İşte senin o zaman yüz net yapman lazım falan gibi böyle biraz daha e, çok genel e, rehberlikler var. Ama rehberlik o kadarla kalmamalı. Bir, e, karşıyı tanımalı. İki, bir de aralarda onu motive etmeli. Yani e, biz bunu teknoloji yardımıyla yapıyoruz. Yani bunu e, çok yüksek ücretler ödeyip yaptırabilirsiniz. Bir rehber hocayla çalışabilirsiniz. Ama e, bunu teknolojiyle daha etkili ve çok ucuza yap, yapabilirsiniz Pakodemy'de. O size sabah hadi ders çalışalım der, akşam yatmadan hadi bir tane daha ders çalışalım der, canın sıkıldıysa düelloya katıl, eğlenceli bir ortamda çalışalım der. E, bu konuda çok iyisin, neden hala bu konuya çalışıyorsun der. Sanki böyle sizin masanızda oturan bir rehberlik hocası gibi sürekli öneriler sunar. Önümüzdeki aylarda ve gelecek yıl asıl odak noktamız yapay zekalı rehberlik sistemi olacak.
Murat Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Eğitim konusunda yani kendi düsturumu söyleyebilirim. En iyi yatırım bence eğitime yapılan yatırımdır. Özellikle çocuklarıyla ilgilenen velilerimiz ciddi anlamda yatırım yapsınlar çocuklarına. Yani iyi okullara göndermeye çalışsınlar, ilgilensinler, ödevleriyle ilgilensinler. Onları sosyal olarak da geliştirmeye çalışsınlar. Küçüklükten itibaren bir spora, bir müzik enstrümanına yönlendirmeye çalışsınlar.
E, ileride görecekler ki e, çocukları üniversiteden mezun olduğunda gerçekten iyi ki yapmışız diyecekler. E, şu kanı var bizim toplumumuzda, olacak olan çocuk zaten olur.
Gözünden belli olur.
Gözünden belli olur. İşte filanca kişi mağarada doğmuş, bak nerelere gelmiş falan diye, ama onlar istisnadır. E, aslında e, çocukların I Q'leri de e, gelişir. Yani zeki doğmak diye bir şey vardır ama o zeka ileriye e, ailelerin ilgisiyle e, gider. Özellikle küçük yaşlarda çocukların e, fazla e, deneyim e, yaşamaları önemlidir. Yani e, çok para harcamalarına da gerek yok bunun için. E, İstanbul'da yaşayanlar ya da Anadolu'da yaşayanlar e, müzelere götürsünler çocuklarını, aktivitelere götürsünler yaşlarına uygun. E, onların televizyonda izledikleri şeylerin yaş gruplarına dikkat etsinler. İşte yedi artı yedi, artı on iki, onlara dikkat etsinler. E, deneyim yaşatsınlar küçük yaştaki çocuklarına. E, sonra ödevlerini takip etsinler. Sosyal aktivitelerine e, dikkat etsinler. Yani bu iş illaki çok para harcayarak yapılacak bir iş değil. E, ailenin e, şeyiyle, ilgisiyle, alakasıyla, zaman harcamasıyla e, çok iyi e, çocuklar e, yetiştirebilirler.
Murat Bey, çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bu durağımızda eğitim konusunu ele aldık. Sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz.